Bu arada denenebilir yani hatta. Yani çünkü okay, can't mention was do we... Ha? Ben çok biliyorum. Abi o neyce ya o? Dur bakayım ya, böyle şuralara bir bakayım belki. Bende Almanca yok ama. Okey de başlamışsın cümleye, o zaman okey mi? <gasps> Ben okeyden sonrasını anlamadım. Tamam, ne istersen yapabilirsin. Ha. Tamam bir dakika. Tamam, bunu squat'ta deneyelim o zaman. Ben bir böyle bir el bir soloda bir deneyeceğim. Yani yüksek ihtimalle olmayacak. Bu arada Zarki'ye bile gitmedim hala ben. Olmayacağı buradan belli. Aa, bir tane benzin bulalım. Ha, squat'ta kim bulursa soloda çağıranlara, anladım. <sighs> Ich bin Yağız abi o zaman yani. Ayşe. Sanok'ta bulma halin şeyin daha fazla. Kanka Sanok'ta bulma halim şeyim şansım daha fazla ama challenge Eren geldi. Yapılmaz mı challenge? Yapılır be oğlum be. Niye yapılmasın? Acık zor ya ama. Ama ödülü de bir denli iyi yani. Az önceki bitti mi? Evet. Az öncekini yaptık. Oğlum araba da çıkmadı ya. Sözde Zarki lootlayacaktık biz. Ne yapıyoruz burada?
Şu anki ödülüne fişek için. Fişek için ödül 2. Yunus 10 100 bit daha. Peki bir Ghost Boost'a getirse öyle bir kural yok sanırım. Kankam öyle olmuyor ya. Maalesef, maalesef. Çok teşekkür ederim desteklerin için bu arada. 100 bit. Bir kaskınız ya. Oğlum bu ne, herkes yine bende. Bu arada büyük ihtimalle solo da bu yapılır. Flare'ı çok çağırıyorlar soloda. Ben şu kaskı buldum. Bir gidelim bakalım ya. Bir ilk safe'i bekleyelim bakalım. Solodaki kural bu arada benim bulmama gerek yok. Birisi çağırırsa onu gidip öldürebiliyorum. Hani onu öldürüp airdrop'unu alabiliyorum. Solo güzel. Squad'da da bulacaksın. Adamda flare var abi, sus deme öyle şeyler ya.
Neredeyse her oyun birisi çağırıyor ya. Ben bunu solo da yaparım abi. Challenge ne abi? Challenge airdrop ya şey, flare buluyorsun bir tane. Bak mesela şurada var şimdi bak. Bak burada flare çıkıyor bak. Hop. Böyle bir yerden flare çıkartıyorsun abi. Ondan sonra safe'e giriyorsun. Safe'de atıyorsun. Geliyor. Alıyorsun airdrop'taki silahı. O silahla win alıyorsun. Yani solodaki şey, eğer birisi airdrop'u çağırırsa gidip onu vurup onun itemlarını alabiliyorsun. Squad'da da kendin bulacaksın. Squad'daki bir tık zor. Yani kendin bir ara ara bulamayabilirsin. Ama squad'ın da kolay kısmı takım arkadaşlarım var. Solo'nun da kolay kısmı mesela seninle beraber 100 kişi şey arıyor. Hani loot yapıyor. İhtimalin çok artmış oluyor. Normal drop olmuyor mu? Hayır. Yani bence yapılabilirliği var. Güzel bir challenge. Ama yani muhtar dur abi. <laughs> Bir dakika kankam, bir şey anlatıyordum ya. <laughs> Yalana gitti. Ha, solo'da da bulacaksın. Ha, solo'da da mı bulacağım? Abi solo'da da bulacaksam o zaman şey, bunu direkt şey yapalım ya. Squad'da yapmak lazım. Muhtar'dan çıkmış mı bakayım? Muhtar da bulamamış. Tamam bunu solo'da yaparız ya bunu. Bazıları BRDM çağırıyor. Hayır, airdrop çağıracağız. Hoş geldin Mustafa'm. Selamlar. Bu oyundan büyük ihtimalle çıkarım ya. Bir şey. Bu büyük ihtimalle yapmam. Ya çünkü aramadım ki hiç.
Ghost atalım. Abi Ghost'ta da olmaz ama ya. O zaman da şeyi kaçar yani. Hani olmaz yani direkt. Zaten Ghost'un da bulabileceği ne malum yani. <laughs> Flare'dan bahsediyoruz oğlum. <laughs> Oğlum salak mısınız lan? Basın gidin lan. Allah Allah. Salak mısınız lan? <laughs> Bu ne böyle? Herkes <laughs> jiklet gibi çiğniyor merkezi. Bak garibim köprü tutacağım. Ayağına ezildi gitti. Oh full loot vallahi adamsın. Silah mı kullanmıyorum abi ya. Dur bakalım bu oyun şöyle bir geçsin. Oh. <laughs> Ben bu çocukta o şeyi gördüm ya. Konyas TR. Kanka sen de vardır be player. Sen var ya adamsın adamsın. Bakayım. Ha var ya adamın dibi sende var ha oğlum kesin. Ah be. Sen var ya adam adam hiçbir şey değilsin ha. Şerefsizsin sen.
Bir kişi daha ezersen silahları at atak kullanma, ağırlık yapmasın. <laughs> Kanka yok ya, lazım oluyor arada. Çok nadir ya, fazla kullanmıyorum silahları. Tarzım değil ya. Ne oluyor lan? Tamam, ağaca mı çıkmış oğlum çocuk? Oğlum bunda var mı? Oğlum hani ne bileyim, çıkar mı çıkar yani. Kral ne yapıyorsun ya sen? Bomba bomba yok senin. Aşağıda adam var. Tamam tamam, hallettim hallettim. Ya chat'e bakıyordum da görmedim. Yaktın bizi Edem abi, yaktın bizi. Burada hoş geldin, selamlar abi. İyidir abi, iyilik, sen nasılsın? Seni sormalı. Keyifler yerinde burada. Takılmaca. Oğlum. Dur bakalım ya. Ümidi kesmeyelim bakalım. Bu oyun böyle bir saçma sapan gidiyor. Genelde böyle saçma sapan giden oyunlarda bir şeyler oluyor ya. Player. Yani.
Bir sürü loot var. Hop. Hop. Dur bakayım, ben o çocuğa inandım. Yok. Bu çocuğa inandım. İnandım. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Nerede? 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 İnandım. İnandım, bu sefer inandım. Hayır. Aa bak mesela çağırdılar. Bu olmuyor mu şimdi? Adam bak çağırdı bak orada. Vallahi çağırdı. Şimdi ben bunun airdrop'unu alsam olmayacak mı? Ya Allah'ım ya. Bak şuradan buldu çocuk, şuradan. Olmaz mı dedi. Almanca o kalk bir şeyler de demişti ama. Kalk üstü falan da demiştik Almanca. O sayılmıyor mu? Bak bu arada adam nereden buldu biliyor musun? Şuradan bir yerden buldu. Bak çok çok saçma sapan bir yerden duyurdu. Buldu. Ben de sonraki oyun oralara atlayabilirim.
Allah! Aba! Oğlum bir tane daha vurdu. Lan sal. Nasıl bir manyak lan bu? Hayır gitme. Allah'ını sen gitme. Maalesef. Belki bir tane daha mermisi vardır flare'ın. Olur mu olur oğlum. Manyaktır, psikopattır. Belki iki tane düşürmüştür. Ya ben o airdrop'u alayım da kardeş. Ben sonra ne yapıyorsan yap. Nereye düştü o ya? Ben nereye düştüm hani o düştü de ben nereye düştüm? İlk bir alamet abi, gidiyoruz kıyamete. Ay Zibidi Gonzales. Şimdi bak belki bir tane daha vardır abi. Bilemezsin ki. Bak flare gun. Ya abi ya çok zor. <laughs> Silahını da alayım da belki. Belki tamam falan der ya da abi. Flare challenge mı? Flare challenge bak buldum flare'ı. Bak buldum. Mermisi yok bir tek. Yarısını buldum. Yarısını buldum bu arada. Abi loot daha vardı solda belki. Hadi be. Mermiyi bul demedi ki. Konuş be Numan be. Konuş be oğlum be. Loco 19. 19. ayı. Kutlu olsun Loco'cum, hoş geldin. Eyvallah kardeşim. Kutlu olsun 19. ayın. Kesene bereket. Selamlar. Win geldi. Kanka win değil de işte keşke Flare Gun'ın şeyi olsa, mermisi olsa. Ne güzel aug da çıkmıştı.
Bu ne oğlum? Ne oluyor? Atatürk Havalimanı döndü. Allah Allah, hasbinallah. Ne oluyor birader? Geç sen onun mermisini bul. Aa, bu çocuk da var bu arada mermisi. Bak bu çocuk lootladı sağa solu. Bunda kesin var bunun mermisi bak. Bak bunda o tip de var zaten. Bak. Bu arada net squad'da yapılır bu. Bu arada şu anda bir tane bulsam airdrop mermisini yapabiliyorum hala. Oğlum şaka maka win falan alacağım ya bir de. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Gel gel tuttum. Hop. Mermisi var mı? Allah'ım yarabbim. Ne oldu lan? Acıdı mı? Lan oğlum headshot attım lan. Can bas. Aa, tipe bak. Korkusuz musun lan? Tamam. Oğlum lan at durma alo. Bunda var mı acaba? Ha, bunda da çıkmadı ya. Şuna gidelim. Ne oldu? Oğlum <laughs> oyun bitti ya. <laughs> Ya oğlum oyun bitti lan. Kankam peki abi.